İçerisinden geçmekte olduğumuz bu tarihsel dönem içerisinde toplumların gerçek anlamda egemen ve bağımsız olmaları için olmazsa olmaz bir olgu diyebiliriz Milli Teknoloji Hamlesi'ne. Biliyorsunuz ki yani teknolojiyle iç içeyiz. Programı izleyenler de çok bu konuya aşina. Aslında teknoloji ithalatı, ekonomiden savunmaya, eğitimden toplumsal gelişmişlik düzeyine birçok alanda dışa bağımlılık yaratan bir konu.
Evet.
Şimdi şunu söyleyebiliriz örnek olarak. Endüstri 4.0 kavramı var. Hayatımızda çokça kullanıyoruz. Endüstri 4.0 eşit değildir dördüncü sanayi devrimi.
Evet.
Şimdi bu ayrımı iyi anlarsak aslında biraz daha şeyi anlayacağız. Nedir Endüstri 4.0 kavramı? Aslında Endüstri 4.0 kavramı Alman menşeli bir kavram. Stratejik olarak çıkartılmış bir kavram. Nedir bu? Almanya'yı üretim teknolojilerinde dünya lideri yapmak için ortaya konulmuş bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. İşte ne var? Endüstri 4.0 kavramı var. Toplum 5.0 kavramı var. Bunların, Japonların kavramı.
Japonlarla beraber.
Bunlar aslında hepsi bir amaca hizmet ediyor. Yine bir örnek verelim. Endüstri 4.0 kavramı ile alakalı şu an sıkça ürünlerin işte Endüstri 4.0'a uygun olduğu, yapılan sistemlerin Endüstri 4.0'a uygun olduğu gibi böyle bağlayıcı cümleler kurulmaya başlandı. İlerleyen zamanlarda bu bağlayıcılık aslında bizi sertifikasyon süreçlerine tabi tutulacağımız anlamına geliyor.
Doğru.